Piyale Paşa Camii İstanbul Boğazı'nın Rumeli yakasında Kasımpaşa Piyale Paşa Bulvarı üzerinde Sultan II. Selim'in damadı Kaptanı Derya Piyale Paşa tarafından 1573 yılında Mimar Sinan'a inşa ettirilmiştir. Büyük Piyale Paşa Külliyesi, cami, Sıbyan Mektebi, hamam, sebil, tekke, türbe ve çarşıdan meydana gelir. Günümüzde yalnızca cami ve türbe kalabilmiştir. Burada türbeye gidiyorum. Burada çok önemli kişilerin mezarlıkları var. Zaten buraya tekrar geleceğim. Camiyi göstermeye gidiyorum. Caminin alt tarafında erkekler, üst tarafında ise kadınlar bulunuyor. Caminin avlusu da oldukça büyük ve caminin avlusunda da teravih namazları kılınıyor. Kur'an falan okunuyor Ramazan ayında. Cami oldukça büyük. Çimenlik alanda çok. Yaz aylarında bisiklet paten sürenler oluyor. Şimdiden dolmuş zaten. Herkes bisiklet paten sürüyor. Çimenlik alanlarda da piknik yapanlar oluyor. Evet, şimdi türbeye geldik. Türbede dediğim gibi çok önemli kişilerin mezarlıkları bulunuyor. Ve efsaneler de var. Mesela şuradaki türbede adam hırsızlık yapacakmış. Ama bir anda yere düşmüş minareden ve adam taşa dönmüş. Şu türbenin içinde de kapalı türbe var. Orada da çok önemli bir kişinin mezarlığı varmış. Ben hala onu bilmiyorum. 3 yaşındaki kişilerin bile mezarları var. Burada abdest almak için bir yer var. Caminin çıkışı da bura. 2 tane çıkış giriş var. Normalde 3 taneymiş de galiba bir yer kapatılmış, kaldırımı ne yapılmış.
Caminin burada da banklar var. Normalde bahçe bu kadar büyük değilmiş. Hatta burada Kur'an kursu varmış. Yıkmışlar ve yeşillik alana katmışlar. Hatta annemlerin evleri de buradaymış caminin yanında. Ondan sonra evleri yıkıp çimenlik alanlara katmışlar. Ve burada caminin etrafı. Burada park vardı. Normalde büyük bir tane park vardı ama o parkı yıktılar. Yeni park yaptılar. Yeni park da çok kötü olmuştu. Onu da yıktılar. Ve Piyale Paşa Camii.